Arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir bilgisayarımız var. Bilgisayarın düğmesine bastığımız zaman bilgisayarımız açılıyor. Ekrana yazılar gelmeye başladıktan sonra arkadaşlar post ekranında bu şekilde takılıp kalıyor arkadaşlar ve geçmiyor. Şimdi bu bilgisayarımızın genel bir bakımını yapacağız. Tek seferde açılır pozisyona getireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bakın bekliyor. Herhangi bir işlem yok arkadaşlar. Biz bunun için kasayı yerinden sökeceğiz. Kasayı yerinden sökebilmemiz için bilgisayar masamızı şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Malum genel sıkıntımız artık evlerimizde dar pozisyonda. Arka taraftan bütün fişlerini söküyoruz arkadaşlar. Kasayı yerinden çıkartıyoruz ve dışarıda genel bir bakım yapacağız. Daha sonra işte bakımda neler yaptığımızı size tek tek işlemlerde anlatacağız ve toplayıp tekrar montajını yapacağız arkadaşlar. Şimdi kasamızı çıkardık ve bakıma geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kasamızı yeniden söktük. Söktükten sonra da şu anda yan kapağı açtık. Görüyorsunuz şurada birikmiş üzerinde tozlar var. Bu tozları alacağız. Artı şurada işlemcinin üzerindeki fanı soğutucusuyla birlikte sökeceğiz. Termal macununu yenileyeceğiz. Burada RAM'lerimiz var. RAM'lerin temizliğini yapacağız arkadaşlar ve tekrar toplayacağız. Arkadaşlar işlemci soğutucusunu sökerken şurada yanda siyah plastik ayaklar var arkadaşlar. Bunları sola çevirdiğimiz zaman şekilde ayaklar boşa gelecek ve soğutucu ile birlikte fanı devreden çıkartacağız arkadaşlar. Dışarı aldık. Şurada bir kablomuz var arkadaşlar. İşlemci fanına elektrik veren. Bunu aldık. Arkadaşlar şu altında termal macun var. Bu macunu yenilememiz gerekiyor. Artı RAM'lerimizi şurada tırnaklarını çekerek dışarı çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunun temizliklerini de ayrı göstereceğim arkadaşlar. Artı arkadaşlar bir de şu bizim ekran kartımız. Ekran kartımızı yerinden alarak temizliğini yapacağız.
Ekran kartının kasaya montajlandığı kafa üzerinde bir tane vidası olur arkadaşlar. Eğer arkadaşlar 16X ekran kartı kullanıyorsanız arkada bir tırnak vardır plastik. Şurada soketinin olduğu yerde. O plastik tırnağı çekerek arkadaşlar yerinden çıkartabiliriz. Şu şekilde çıkardık arkadaşlar. Şimdi bunların bakımlarını sırasıyla yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi elektrikli süpürgemizi hazır ettik. İçerisinde gördüğünüz bütün toz, toprak, pislik ne varsa hepsini çekiyoruz. Evet arkadaşlar, anakart, ana elektronik kartımızın üstündeki ve etrafındaki bütün bileşenlerin tozunu, pisliğini aldık. Şimdi diğer parçaların temizliğine geçmeden evvel işlemcinin, bakın arkadaşlar, soğutucuyu söktük. İşlemci dediğimiz parça bu. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Üzerindeki macun, işlemci soğutucusunun altındaki alüminyum genelde olur parça. Üzerine tam olarak temas etmez arkadaşlar. Çok böyle mikron büyüklüğünde bir boşluk vardır. Buradaki ısıyı tam olarak aktarabilmek için bir esnek bir yapı oluşturabilmek için araya macun sıkılıp üzerine de soğutucu oturduğu zaman arkadaşlar temas eder. Bakın arkadaşlar, temas eden yüzey ve ısıyı işlemci üzerindeki ısıyı buradaki soğutucu aksama iletir arkadaşlar. Fakat zaman içerisinde ısı görerek buradaki macun kıvamındaki termal macun, diş macunu kıvamındaki termal macun sertleşir ve arkadaşlar ısıyı iletemez pozisyona gelir. Şimdi bunların temizliklerini de yapacağız. Arkadaşlar hafif nemli bir Bezle sadece şuradaki metal aksama gelecek şekilde şöyle temizliyoruz arkadaşlar. Elektronik kartın üzerine ıslak bir şey değdirmiyoruz arkadaşlar. Şöyle temizledikten sonra arkadaşlar kuru bir peçeteyle de tekrardan üzerindeki nemi alıyoruz. Arkadaşlar elektronik devreler statik, antistatiğe karşı çok hassastır. Kilitlenmeler ya da çipler üzerinde arızalara neden olabilir. O yüzden arkadaşlar sizden tavsiyem çalışırken eliniz sürekli metal aksamın üzerinde olsun. Ve bu şekilde arkadaşlar elimizdeki statik elektrikten etkilenme olayları olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde işlemcinin üstünü temizledikten sonra şimdi soğutucunun üzerini temizleyeceğiz ve diğer aksamlara geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle ıslak bir mendil ya da ıslak bezle hafif, çok sulu olmayacak şekilde hemen kurulayabilecek şekilde temizliyoruz. Kuru bir peçeteyle de üzerindeki pislikleri alıyoruz arkadaşlar. Şurada metal kanalların içerisinde arkadaşlar toz ve pislikler birikebiliyor. Tabi tamirat yapılan tamirhanelere ya da işte böyle bilgisayarcı arkadaşların elinde hava tutacakları fan, kuvvetli fanlar var arkadaşlar. Fakat bizim ev ortamında bunu yapıp ortalığı toza boğma gibi bir lüksümüz yok. O yüzden arkadaşlar olduğumuz mekanda döküyoruz. Daha sonra elektrikli süpürgeyle şu şekilde arkadaşlar ufak bir fırça yardımıyla zaten bunu hareketlendirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın pislikler dökülmeye başlayacak. Ortalığı toza boğmanın bir gereği de olmadığını düşünüyoruz. Önemli olan kendi işimizi kendimizin görebilmesi. Şu şekilde arkadaşlar kanalların içerisindeki tozları şu şekilde döküyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Yaklaşık 2-3 ayda bir biz bunu yeniliyoruz. Yenilememize rağmen yani maalesef kasaların içerisindeki fanlardan dolayı ortamın tozu, halıların tüyleri, pırtıkları gibi etkenlerden sürekli bu kanallar tıkanıyor arkadaşlar. İşlemcinin üstündeki termal macunu yaklaşık yılda bir sefer falan yeniliyoruz arkadaşlar. Bu termal macunun eskimesi performansını da ciddi şekilde bilgisayarın etkiliyor arkadaşlar. Sebebi de ısınmaya başladıkça elektronik parçalar otomatikman arkadaşlar daha fazla akım çekmeye başlıyorlar. Daha fazla akım çekince de beslememiz ister istemez aynı performansla çalışamayacağından dolayı sistem ağırlaşmaya başlıyor arkadaşlar. İşte gördük arkadaşlar tozumuzu. Yani müsait bir ortamda evimizde bunu rahatlıkla yapabiliriz.
Şöyle hafif vurduğumuz zaman arkadaşlar bütün kanallardaki bütün pislikler dökülecektir. Bakın arkadaşlar, vurdukça göremediğimiz tozlar bile düşmeye başlıyor. Ondan sonra bitirdikten sonra arkadaşlar bu şekilde çekiyoruz. Bunlar arkadaşlar bilgisayarın, bu tür olaylar bilgisayarın ağırlaşmasına, kilitlenmesine, hatta çalışmada, performansta zorluklar gibi olaylarla bize geri dönüş yapıyor arkadaşlar. Şöyle ekran kartının üstündeki tozu, pisliği de döktükten sonra arkadaşlar ekran kartlarında farklı bir işlemimiz daha var. Eğer şuradaki fanı arkadaşlar tırnaklarına zarar vermeden sökebiliyorsanız, şu şekilde yerinden çıkartabiliyorsanız altındaki termal macunu da yenilemenizde fayda var arkadaşlar. Arkadaşlar ekran kartı ve RAM'lerde en önemli olaylardan bir tanesi de şuradaki pinler arkadaşlar çalıştıkça kararıyorlar. Bu kararma ısıdan kaynaklanıyor. Ağırlık olarak şöyle çocukların okullarda kullandığı, bizim günlük ofislerimizde yazı işlerinde kullandığımız silgi böyle yumuşak uçlu beyaz olursa daha iyi oluyor arkadaşlar. Renkli silgilerde <laughs> genelde sıkıntı yaşadık. Şu şekilde arkadaşlar aynı hatalı bir yazıyı siler gibi arkadaşlar silmeye başlıyoruz. Arkadaşlar bakın, silinen yerle silinmeyen yer arasında bu şekilde ciddi bir fark oluştu. Burada bir oksitlenme, bir oksidasyon oluştuğundan dolayı iletişim sorunları ortaya çıkıyor. Bilgisayar ilk açılışta ekran kartını, RAM'leri görmeye çabaladığı için takılıyor olabilir. Bizim bilgisayarımızda normalde açılmıyordu. Çok beklersek bir 5 dakika bekledikten sonra kimi zaman açıldı oluyor arkadaşlar. Yani bu olaylar genelde bu tür sıkıntılardan kaynaklanıyor. Özellikle bu soket yapısındaki hatalardan, yani sıkıntılardan. Bakın arkadaşlar, bu da yine kararmış. Sildikçe parlayacak.
Bu şekilde bakın arkadaşlar parladı. Parlaklığı net olarak da görülmeye başlıyor arkadaşlar. Şimdi bunu kenara bıraktık arkadaşlar. Aynı sorunumuz RAM'lerimizde de var arkadaşlar. RAM'lerinde tırnak yapıları aynı şekilde. Arkadaşlar bunlarda da bir miktar kararmalar var. Bunları sildikçe tabi kamerada ne kadar görünse de arkadaşlar normal açık gözle baktığınız zaman daha farklı şekilde beyazladığını ve kararmaların olduğunu net görebiliyorsunuz arkadaşlar. Silmeye başladıkça netleşiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Hatta kıyas edebilirsek bakın arkadaşlar ciddi şekilde fark var iki RAM arasında. Işık yansıması da var ama aynen şimdi netleşti arkadaşlar. Bakın biri sarı, biri daha böyle açık sarı. Bu şekilde arkadaşlar. Bütün her iki tarafında da pinler var arkadaşlar. Bunları bir temizleyeceğiz. Temizledikten sonra bilgisayarımızı artık toplamaya geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi işlemci fanını yerleştirmeden evvel şurada sola doğru çevirerek açmıştık arkadaşlar. Bunu sağa tekrar çeviriyoruz. Şurada bakın şu tırnaklar anakartın üzerinde delikler var arkadaşlar. Oraya oturacak şu beyaz tırnaklar oturduktan sonra arkadaşlar bütün tırnaklar sağa döndükten sonra önce o beyazları oturtuyoruz. Tam oturduğuna emin olduktan sonra üstüne bir sefer basınca çıt yapıp yerine oturacak arkadaşlar. Bağlantımız basit. Arkadaşlar şimdi termal macunumuzu sıkacağız arkadaşlar. Çok değil, bir bezelye tanesi kadar termal macun sıktığımız zaman arkadaşlar yeterli olur. Eğer çok fazla sıkarsanız bu sefer soğutucu üstüne oturduğu zaman yandan taşarak kısa devrelere neden olabilir. Bu da bizim istediğimiz bir olay değil arkadaşlar. Bu şekilde getirip arkadaşlar yerine oturttuktan sonra yerine oturduğuna emin olduğumuz zaman bakın hafif sallıyoruz. Zaten onlar yerine oturuyor arkadaşlar. Ondan sonra bakın Çıt yaparak üzerine bastırdığımızda yerine oturuyor. Arkadaşlar şöyle hafif tuttuğumuzda oynamaması gerekiyor. Önemli hususlardan biri, bunu yerine taktıktan sonra arkadaşlar kendi kablosunu fanın takmayı unutmuyoruz. Şekil yerine taktıktan sonra zaten arkadaşlar yönü var, kanallı, içerisine girdikten sonra arkadaşlar tamam oluyor. Şimdi RAM'lerimizi takacağız arkadaşlar. Bu şekilde iki tane bizim RAM'imiz var arkadaşlar. RAM'leri de arkadaşlar oturturken şu şekilde bastırıyoruz. Tık yapıp tırnaklar yerine oturuyor. Arkadaşlar şu ortada bakın çentik var. O çentiği şurada çıkıntısı var. Ona denk getirecek şekilde yerine kanala oturttuktan sonra, oturduğuna emin olduktan sonra arkadaşlar basıyoruz. Sağlı sollu hafiften basınca tık tık yapıp yerine oturacak arkadaşlar. Daha sonradan da en son bizim ekran kartımız var arkadaşlar. Ekran kartını kendi yuvasına oturttuktan sonra vidasını sıkıyoruz ve işlemimiz tamam olacak arkadaşlar. Şimdi montaja gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızı bağladık. Şimdi açılışına bakacağız. Daha önce post ekranında takılıp kalıyordu arkadaşlar. Şu anda bilgisayarımız gayet normal bir şekilde açılıyor. Burada açıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şifremizi girdik. Şu anda açılmasını bekliyoruz. Daha önce post ekranında takılıp bekleyen bilgisayarım şu anda gayet hızlı bir şekilde arkadaşlar açılıyor. Bir tane arama motorunu tıklayalım arkadaşlar. Şimdi açılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sayfamızı açtık. Buradan bir video açalım. Normal şekilde.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda
daha önce yüklediğimiz videomuzu izleyebiliyoruz. Gayet bilgisayar normal çalışıyor arkadaşlar. Stabil bir şekilde. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenirseniz seviniriz. Arkadaşlarınıza, çevrenizde de bizi tavsiye ederseniz bundan mutluluk duyarız arkadaşlar. Hayırlı günler dileriz.